Bugün sizlerle birlikte Skyblock serimizin dördüncü bölümündeyiz. Bu bölümde geçen bölümde gitmediğimiz arkadaki yere gitmeyi düşünüyoruz. O yerin adı neydi? Vallahi şu anda hatırlamıyorum. Hiç sorgulamayın beni. O zaman haydi videoya geçelim. Abi bugünkü görevlerimiz çok fazla.
Evet.
Hadi. Başarabiliriz. Üstüme blok alacağım ha. Atma sakın aşağı beni.
Al.
Evet arkadaşlar, ben öncelikle bunları bir bloğa dönüştürüyorum. Ev yapmak için de kullanacağımız için arkadaşlar hepsini dönüştürmeyeceğim. Eve yakın bir zamanda geçmeyi düşünüyorum abi. Sen ne düşünüyor musun? Abi.
Evet düşünüyorum.
Eve bir geçelim artık yavaştan. Zaten bütün her yeri gezdik sayılır, az kaldı.
Aynen, aynen.
Aynen aynen. Hadi ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum, gel yolda.
Ha?
Yoldan gidiyorum ben. Arkadaşlar bu arada geçen videodaki gibi oraya gideriz. Oraya bir işgal ederiz. Sonrasında döner şuradaki kalıntılara gideriz. Orada bir kumdan bir yer var. Onun içinden büyük bir ihtimal End'e gitme portalı çıkacak diye düşünüyorum. Çünkü normal Skyblock serisinde her zaman öyle oluyor ama biz farklı bir serinin uzun sürmesi için farklı bir Skyblock serisi üzerinden gittiğimiz için ondan dolayı bizde biraz farklı yürüyor işler.
Havada olur.
Ben abimden hızlı gidiyorum bu arada. Bura patlamış mı?
Sen patlatmıştın. Ölmüştün hatta.
Ha, o benim patladığım yer mi bura?
Yok. Çatladı.
Tam olarak buradan gideceğiz arkadaşlar. Rotamız bu yönden. Yönde.
Rota mı?
Arkadaşlar bu arada abone sayımız çok hızlı gidiyor. Sürekli abone sayımız artıyor arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Değil mi abi, teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Arkadaşlar abone olduğunuz ve kanalımız büyüdüğü için abimi öldüreceğim şimdi. Aşağı atacağım. Şaka şaka. Abi bak ben yoldan gidiyorum. Abi nerede kaldın? Oha, burada gölge var. Ana ben altına girmişim bunun. Arkadaşlar fazla gittik.
Arkadaşlar bir buraya merdiven yapıyorum çünkü abim de geleceği için. Aha, biraz merdiven hizasını tutturamamış olabilirim ama sorun yok yani. Aslında biraz da tutturmuşum arkadaşlar. Bu şekilde oldu ama. Tamam.
Bir de biz demir bulmadan elması şey altını nasıl alacağız?
Alamayacağız. İçerideyim bu arada.
Bekle beni bekle.
Boş abi bu.
Yok mu?
Hiçbir şey yok. Aa var.
Dur beni bekle.
Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Yağmacılar. İçeri yağmacı dolu.
Gideyim mi?
Ölürsün.
Ölürüm.
Aleren başımı. <laughs>
Yo.
Üst kat en üst.
Orayı blokla kapatayım mı?
Abi sandık en üst katta. Tek.
İşte bu şey olmasın.
Ney?
Şurayı bir tane kapatayım. Hani oğlum?
Geliyor mu?
Hani burada kimse yok.
En üst kat.
En üst katta tabii olacak.
Bence bizi gördüler. Ondan en üst kata çıktı.
Hani oğlum burada da yok.
Onun da üst katı var.
Oha.
Öleceğim, dur ben geliyorum, bekle.
Yemek alsaydım ben.
Vallahi direkt geldim. Sandığın içine nasıl girdin?
Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Havuç aldım yeter.
Tek havuç mu vardı?
Yok tek havucu aldım.
Niye?
Hii, geldi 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 aşağıda geldi Metehan in.
Rally rally rally.
İn in.
Gel lan rally.
İn, iniş nerede? İniş nerede? Hı? Ben kaçar. Bende havuç var. Tehlikeye atamam.
Gel lan. <laughs> Allah'ım havucu tehlikeye atmıyor.
Havuç önemli bizim için.
Öldürdüm. Abi gel yardım, help.
Ne?
Help.
Kim var? Bir şey var mı? Birileri var mı? Bir tane havuç yiyeceğim. Küçük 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 küçük.
Geliyorum. Hii. Ne oldu sence?
Ne oldu? Aşağı düştü.
Var mı? Var mı yukarıda bir şey?
Yo, herkes gitti.
Heh. Şeyde ne vardı? Sandıkta. Oo, tapınak. Sandıkta şeyde ne var?
Buradan atlasam ölür müyüm?
Ölürsün.
Bence ölmem.
Ölürsün. Sandıkta ne vardı?
Ne?
Sandık.
Boş ya.
Patates.
Patates var en azından. Dikeriz. Yeriz. Ya burayı ev olarak kullanabiliriz bu arada ha.
Olur. Getireyim mi evdeki eşyaları?
Oo abi bir de taş.
Lavı nasıl getireceğiz?
Aynen.
Lavı getiririm. Bence yo- yolu büyütelim mi?
Abi gerek yok. Abi Allah saklasın düşeriz şimdi. Kalırız ortada var ya. Öyle bir kalırız ki ortada artık. Direkt e, sör.
Ama işte git gel git gel olmaz ki.
Olur. Dur tam.
Şimdi oraya yol mu yapıyorsun?
Evet.
Bari üstüne patatesi falan at.
Gel.
Başka? Gidiyorum.
At üstündekilere bak. Bir mutlu ol. Aç aç. Envanterini aç. Bak. Bayraklarını çal çaldım.
Ay.
<laughs> Bak şuralarda da var abi. Hep etrafını bayraklamışlar. Neyse bayrağı ne yapacağız artık? <laughs> Allah'ım ya. Abi ne diyorsun? Niye beni aşağı atmaya çalışıyorsun? Gelmiş seni aşağı atarım ha diyor. Abi o yolu kapasana. Ağacın dallarını şey yap abi. Taşla. O yol kırılıyor. Ağacı kırdın ya. Bende bu arada lanet var. Benim köye gitmemem lazım. <laughs> Zaten köy bulacağız gibi de.
Köyü.
Sanki köy bulacağız. Ama keşke köy olsa. Ben bir yer gördüm biliyor musun? Kocaman.
Nerede?
Bizim oralara yakın da. Tabii doğru mu gördüm? Piksel yanlış mı gösterdi? Onu bilemiyorum. Of arkadaşlar daha çok yol var ya. Şurada da bir yer var da ora boş gibi. E bu da boş, hiçbir şey yok onda.
Biraz şu anda boşuna gidiyor gibi hissettim tapınağa. Aa, tapınakta altın falan vardır ha.
Tabii.
Aa, pardon, ne tapınağı ya? Ne diyorlardı ona? Bir şey diyorlardı ya.
Tapınak değil.
Orada tapınak değil. Çin, ne Çin'i ya? Çöl bir şey diyorlardı ya.
Çöl tapınağı.
Ha aynen. Normal tapınak taştan. Aa, yere düşüyordum.
Kimin içine?
Niye benim ekranım sallanıyor? Arkadaşlar çok yaklaştım galiba, bu bölümde gideceğiz oraya. Arkadaşlar bu arada akşam olursa eve giderim. Haberiniz olsun. Abi bir de akşam oluyor. Güneş batıp güneş batıp ay doğuyor.
Buraya, buraya gelebilirsin buraya. Buraya gelebilirsin, ben buraya alan yaptım.
Tamam. Neyse ya, devam edeyim. En fazla saldırırım. Ya da ölürüm. Ya olur bir şeyler de. Çok yaklaştım çünkü hiç dönesim gelmiyor. Yok abi, gidemeyeceğim elimdeki bloklarla. Yetmiyorlar. <laughs> Şu yirmi yedi, <laughs> şu yirmi yedi bloğu da yerleştireyim, eve döneceğim arkadaşlar. Blok alacağım. En azından çok iyi bir ağaç farmımız var resmen. Bir sürü ağacımız var. Aa, biz o kadar gezdik. Biz dörtlü dörtlü ağaçlar dikmiştik. Onlar büyümüştür. Yetişemedim be. Neyse ölmeden eve döneyim bari. Aa, düşeceğim yavaş. Abi neredesin? Abi konuşsana, ağzın yok mu? Abi sürekli örümcek spawn oluyor. Yolda zombi var. Abi yol zombi kaynıyor bu arada.
İşte buraya.
Üstümüze atlarlar. Üstümüze atlarlar. <laughs> Yok. Daha da geliyor. Gelsene lan korkak. Gelsene. Abi vallahi korktu, gelmiyor. <laughs> Korktu. Aynen, ne düşünüyorsan külliyen doğru.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Püh. Ben çıkıyorum abi. Yukarı. Hadi bay bay. Arkadaşlar. Ya ben şey farmı yapmıştım ya arkadaşlar. Mob farmı. Mob farmı çalışmıyor. İçinde mob doğmuyor. Keşke doğsa. Ama doğmuyor. Abi benim de diktiğim ağaçlar büyümüş galiba dörtlü. Aha dörtlülerden ikisi büyümüş. Aha vallahi büyümüş. Oo çok iyi olmuş. Aha üçü büyümüş hatta. Hadi dördüncü sen de büyü de. Hadi benim şu anda farklı işlerim var. Ay bunları kırarız sonra.
Zaten ben de geliyorum. <clears throat>
Ben geri döneceğim.
Geleyim, envanterimi boşaltmam gerek.
Sen boşalt, ben devam edeyim yola o zaman. Zaten sen gelene kadar ben anca giderim. Etraf niye bu kadar karanlık? Ben hiçbir şey göremiyorum. Acaba shader kullanıyoruz diye mi? Gerçeklik kullanıyoruz ya. Sende de gerçeklik var mı abi? Niye? Kurayım mı sana da? Direkt sunucuya atarsam. Kaynak paketi olarak. Sen bilirsin. Abi flamayı da koy. Onu kullanırız. Asarız bir yerlere.
İçeride yaratık mı var? Yok ya, zıplıyorum diyedir bence. Abi niye bu kadar acılı acılı şarkılar söylüyorsun? Evet. Of, bu arada var ya, koordinatlardan bakıyorum da biz fena uzaklaştık evden. Vallahi bütün etrafı geziyoruz gibi bir şey. Şeyde Skyblock serilerinde çoğunlukla şey oluyor. Bir bölümden sonra normal dünyaya ulaşıyorsun. Acaba bunda da var mı arkadaşlar? Ben onu bilmiyorum. Onu artık geze geze öğreneceğiz. Evet. Vardır belki abi. Nereden biliyorsun ya? Müneccim misin? Of. Aa, geldim. Ana! Creeper patladı. Aşağı gidiyordum. Sandık var. İpeksi dokunuş. Bir şey söyleyeyim mi? Tuzak var ha. Tuzak varmış. Ölüyor mu Allah'a yemin edemem ha. İpeksi dokunuş önemli. İpeksi dokunuşu dikkatlice götürüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada tuzak varmış. Ben, ben ve abim biraz orayı tavan ederiz de. Abi koşamıyorum, bana yemek.
Bir saniye.
Abi biraz sesli konuş. Duymuyorum.
Geliyorum. Ya da gelemiyorum.
Abi iki kalbim var. Üstümde ipeksi dokunuş var. Üç tane yün var. Yün değil. <gasps> Creeper. Abi yolda creeper var. Abi koş.
Gelemem, benim de bir kalbim kaldı.
Sen ölebilirsin ama ben ölemem.
Dur. Kendimi atacağım.
<laughs> Allah'ım bize çıkabilsen ya. Lan pişt, creeper baksana. Niye orada duruyorsun? Git başka yere. Mal creeper. Mal.
Elinde ne varmış?
Aa yok oldu.
Ben ben çektim bunu.
Ne sallıyorsun? Creeper yok oldu.
Ben Allah Allah. Görmedin mi?
Ana Creeper'la konuşmak işe yarıyor. Yok oldu vallahi, yolu açtı bana. O sırada arkamdan Creeper'ın geliş şekli. Çok hızlıyım ya, anlatamam. Uçuyorum. Sabah oluyor. Aa arkadaşlar bir videoda iki tane yeri işgal ettik. Videonun sonuna gelelim abi. Abi nereye gidiyorsun?
Bakacağım oraya.
Gel bir videonun sonuna gelelim de. Öyle bakarsın. Gel yanıma. Oraya mı bakıyorsun? Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Geçen videoda dediğimiz gibi abone olmayanların akşam evini basıp parmağını kesip like atıp abone olup bildirimleri açıp yorum yazdırıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.